Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim adım Can. Bugün sizlerle birlikte bayağı bir süre sonra Modern Ops oynuyoruz. Bayağıdır, bayağıdır video atmıyorum çünkü <laughs> yani bizim de işimiz gücümüz var. Her hafta sonu video gelecek. Her gün atamam, sonuçta okullar açıldı. Her neyse, fazla uzatmadan geçelim savaşa. Günün en iyi oyuncuları, öldürülen, kafadan vuruş bilmem ne bilmem ne, bayağı bir şeyi var. Beni gelse galiba delik deşik eder. Şöyle tabancayı çekelim, daha şekil oluyor. Baksanıza tabancaya. Şöyle eğiliyorsunuz. Teslim ol oğlum. Endefi. <gasps> Lan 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 lan. Ben ne yapıyorum? Adamlar bana ne yapıyor? Aha, adam var. Adam vardı. Buradan geçecek. Evet, biliyordum buradan geçeceğini arkadaşım. Tamam. Şöyle 1, 2, 3. Ah be. Burada birisi var. Kardeşim ne yapıyorsun burada sen? Ya yanımdan da vuruyorlar. Önümden de, yanımdan da. Sağımdan, solumdan, bir yerden de vurmayın ya. Git lan. Şöyle şu içeriye bir bomba sallayalım. Bizim adamın canı gitti kesin. Aha, aha adam. Kardeşim nasıl bir ölüş ya? Tövbe tövbe. Her neyse. Tabancayı çek, daha şekil olsun. Ne biçim bir noobsun ya? Ne biçim bir noobsun sen? Su atmış, bir de su atmış. Tövbe tövbe. Su atım diyor, geliyor ölüyor. Böyle bir şey yok ya. Suat'ın hemen ölmesi biraz saçma. Ben ne diyorum? Ben saçmalama oğlum. Saçmalayan benim. Dın dın, hadi. Uf be, buraya atlasam ne güzel olurdu. Kimse yok. Nerede savaşıyor bunlar? Vallahi hiç anlamadım ya. Kimse... Aha, aha birisi orada. <gasps> Birisi beni vuruyor. Ulan gel lan buraya. Ben senin işini bitireceğim. Bugün öleceksin kardeş. Ne yazık ki. Mermi değiştir. Cam bas. Mermi değiştir. Tamamdır. Kardeş. Öldürdün mü? Gel bakayım. Hii, can bas, can bas, can bas. Geldin mi? Hoş geldin. Hoş geldin kardeş. İyi misin sen? Canım gitse çok fena olacak. Çünkü can basacak şeyim kalmadı. Hii, burada, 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 burada.
Tamam, çok güzel. Allah senin. Ödüm koptu lan. Canım 62. Çok kötü canım. Allah. Şöyle kalk. Kardeş bay bay. Pum. Yok abi, bana bay bay <laughs> değil. Aynen aynen. Hadi. Koş. Kardeş sen ne yapıyorsun burada? Pusu kurmuşsun. Allah Allah. Koş. Aha, arkamızda. Arkamızda bir... Aynen haritadan görmüştüm. Hoppa. Hoppa. Biri indi, diğeri indi. Cam bas. Tamam. Mermi değiştir. Çok iyi. Orada iniyorlar, iniyorlar. Beyler, beyler, beyler. Çok fena vurdular lan beni. Hadi bakayım. Dur. Lan yanımda? Yok, o değil. Şöyle içeri bir bomba sallayalım. Şöyle güzel bir bomba. Üf, bombayla birisini öldürdüm lan. Çok iyi. Şöyle çok iyi diyorum da şimdi öleceğim zaten. Aha orada birisi var. Öl artık, öl. 9 canlı çıktın ya. Öl artık ya. Uy, bombayla birisini öldürdüm. Mermi değiştir, acil acil acil. Allah Allah Allah. Öldüm ya. 2 vs 1. Tabii öleceğim. Canım dağıtmış. Bak çok yüksek, çok iyi. <gasps> Önüme çıktınız bir anda, Allah belanızı versin lan. Aynen, git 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 git. Bay bay kardeş. Bu tabancayı çekmese çok iyi olacak. Neden sıkıyor? <gasps> Ödüm koptu lan. Ödüm koptu oğlum. Yavaş biraz. Öyle ayı gibi saldırmayın. Şöyle devam ediyorum. Kardeş bomba kalsa şuraya bir tane sallardım da. Bomba yok. He, hayalete mi sıkıyorsun kardeşim? Çok iyi. Sen bu akılla fazla yaşamazsın zaten. Ödüm koptu lan. Aha, aha biri var. Gel bakayım buraya. Hayır, maç bitiyor, maç bitiyor, maç bitiyor. Kazanan biziz tabii ki de. Evet, benim sayemde. Son bir maç daha oynayalım ve videoyu bitirelim. Hadi bakayım. Şöyle, şöyle, şöyle. Şöyle savaş diyelim. Hala en iyisi bu. Bir kere de ben çıksam şaşacağım. Evet. Bismillah diyoruz ve de gidiyoruz. Burada bomba sallasam zaten daha gelmediler. Hala daha katlıyor bunlar.
Hop. Boşu boşuna attım biliyorum. Ananı. Ödüm koptu lan. Ne ara geldin oğlum sen? Neyse ben şu taraftan gideyim. Şöyle. Eğil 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 eğil. Uy, ben tam sıkacaktım var ya. Hadi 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 hadi. Bum, var ya çok iyiydi. Lan hayır hayır, ölmeyeceğim ölmeyeceğim ölmeyeceğim. Tamam, şöyle bomba attım, boşu boşuna attım üstelik. Şöyle can basarsak çok iyi olur bence. Şöyle öl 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 öl. Ölün ölün ölün. Lan şu silahı değiştirme lan, değiştirme lan. Allah Allah. Efsaneydi lan. Videoyu geri sarın. Efsane öldürdüm bunları. Silah da kim ölmüş? Ödüm koptu. Ödüm koptu. Ödüm koptu. Görmedim sizi. Görmedim sizi. Görmedim sizi. Allah öl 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 öl. Öl lan. Tamamdır. Bunun işini bitirdim. Şöyle mermi değiştir, mermi değiştir. Abi gider misin buradan? Tamamdır. Silahını al, silahını al. Çok iyi. Şöyle öl öl öl. Çok iyi. Bunu silahını al. Çok iyi gidiyorum ben şu anda. Double kill yaptım. Çok büyük bir double kill. Yani triple kill veya multi kill yaptım. Siz anlamadınız galiba. Büyük ihtimal anlamadınız. Ben bir tane silah oyunu oynadım. Böyle fazla öldürünce böyle şeyler diyor. Multi kill bilmem ne bilmem ne. Ben onları diyorum şu anda. Mermi mermi. Görmedim ya. Of. Ama çok iyi gidiyoruz şu anda. Neyse en azından silahımı geri aldım. Silahım silahım benim güzel silahım. Pat! Şöyle güzel bir bomba. Güzel. Şöyle öldür şunu. Şöyle attım. Üf. Bir bomba atınca hemen birileri geliyor var ya. Şöyle mermi değiştir. Şuraya pusalım. Aha. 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 Görmedi beni. Gördü beni. Şöyle. Şşş, aha gitti. Oo, orada birisi var. Çat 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 çat. Bum bum bum. Öldü. Güzel. İyi gidiyoruz şu anda beyler. Allah senin. Böyle hiç şey yapmadı. Yani nasıl konuşmayı bilmiyorum ben. Türkçeyi unuttum. Öl, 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 öl. Nasıl ya? Ya bir sorun var ya. He, kalkanı vardı onun. Benim kalkanım yoktu galiba. O yüzden. Öl, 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 öl. Çok iyi.
Neredesin lan? Aa, oğlum düşmansa. <gasps> Oğlum ölüm koptu. Bıçakla bıçakla şunu. Güzel. Bıçakla şunu. Bıçakla şunu. Çok iyi. Mermi değiştir. Bayağı taktiksel yaptım bunu. Taktik yapa yapa. Bomba bomba bomba. İyi gider buraya. Ta ta ta. Efsane öldürmedim mi lan? Öf, yanlış yere attım. Ben bombacı mı olsam lan? Ben silahçı değil de bombacı olayım en iyisi. Hop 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 hop. Öldü, güzel. Mermi değiştir. Üf, biz %100 kazandık var ya. Lan sıksana. Lan mermisi bitmiş. Mermiyi değiştirmeyi de bilmiyorsun. Ben niye sıkmıyor diyorum bir de ya. Kardeş. Kardeş git. Kardeş. Sıksana lan. Nasıl bir mal ya. Bu mermi değiştirmiyor. Ne oldu bu silah? Niye mermi değiştirmiyor bu? Heh, sonunda be. Öl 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 öl. Şansı ölmedim az önce mermi yoktu diye. Aha, kazandık, son maç bu. Üf, efsane öldürdüm. Ve yine kazandık. Efsaneydi bence. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğendiniz. Bugün sizlerle birlikte baya bir ara sonra Modern Ops oynadık. Eğer devamını istiyorsanız like atmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.